Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kostüm puanlıyoruz. Herkese hoş geldi. Evet, Rico'dan başlıyorum. Ya da şöyle mi yapalım? Ender kostüm, süper ender kostüm, destansı kostüm, gizemli kostüm, ee, efsanevi kostüm ama burada her kostümü göstereceğim için sıkıntı yok. Altın Rico. Güzel mi arkadaşlar? Ben buna kaç puan veririm arkadaşlar? Tabii ki beş puan hak eder. Çünkü ben sevmedim. Aa, arkadaşlar en sevdiğim Rico kostümü. Gerçekten en sevdiğim Rico kostümü bu, on üzerinden yedi. Evet arkadaşlar, en güzeli ya bu, en güzel Rico kostümü bence. on üzerinden sekiz buçuk. Dollacı Rico ben sevmiyorum. O yüzden ee, on üzerinden iki. Size, size e, puanım on üzerinden on. Çünkü abone oldunuz ve like attınız. Neyse. Sevmiyorum. Kafasına böyle alışık değilim çünkü. O en güzel bence. on üzerinden altı. Ben sevmiyorum ya. Bir şey yapıyor falan. Ben bunu e, be, on üzerinden beş. Yani on üzerinden ver, veriyorum. Neyse. beş puan hak ediyor. üç. üç puan. Ben çok ay, ay çok tatlış ya. on üzerinden yedi. Evet arkadaşlar, Rico kostümü. Şimdi <laughs> Spike kostümü. Arkadaşlar Kaka Spike. Ben bebekken bunu çok seviyordum. Hatta ben ee, şey ben e, beş yaş pardon altı yaşından beri oynuyorum zaten bu oyunu. Yani güzel bir kostüm. Ama çok da değil. O yüzden on üzerinden beş veriyorum. Kundakçı Spike. Yanar dönerli olduğu için çok güzel bence. on üzerinden altı. Arkadaşlar bunun şeyi değişiyor. Bakar mısınız? O yüzden buna her şey değiştiği için on üzerinden sekiz. Robo Spike. Yani çok güzel de değil. O yüzden on üzerinden altı. Çok kötü. Çok kötü. üç. on üzerinden üç. on üzerinden iki. on üzerinden çok tatlıyım. on üzerinden dokuz. En sevdiğim Spike kostümü. on üzerinden on. Yani Crow'a bakalım. Crow. Yok bu. Güzel arkadaşlar bence. on üzerinden yedi. <gasps> En güzeli bu. on üzerinden sekiz buçuk. Çok güzel bence. on üzerinden dokuz. Sade bir kostüm. Eskiden de vardı zaten. O yüzden on üzerinden altı. Hayır. Çok da güzel değil. Yani on üzerinden bir yediye hak ediyor. Kaptan Crow. Yani garip hareketler yapıyor kafasında. O yüzden sevmiyorum. O yüzden on üzerinden altı olsun.
Oo, en güzeli ya. on üzerinden on. on üzerinden dokuz arkadaşlar. on üzerinden dört. on üzerinden iki. Çok kötü çünkü. Bunlar. Vermeyin boş boşuna. Ha tamam. Şimdi Piper geldi. Athena Piper. Arkadaşlar Athena Piper çok güzel. Yani ben Athena Piper Piper ay konuşamadım. Piper'ı çok seviyorum. O yüzden e, on üzerinden yedi. Aşk Meleği Piper. Hmm. Ben bunu seviyorum. E, on üzerinden de altı vereceğim. Ay en güzel. Ben bunu çok seviyorum. on üzerinden dokuz. O kadar. Ay bu bana benziyor ya. Saçlı değil de diğerleri her yeri bana benziyor. O yüzden on üzerinden yedi veriyorum. Fatih Piper. Yani e, güzel. Güzel. on üzerinden altı. Çok da güzel değil çünkü. Aa bu çok güzel. Bu arada burnuna sokuyor. Evet arkadaşlar bu da e, on üzerinden sekiz. Çok güzel bence. Sade Piper sadece pembe olmuş. Yani o yüzden on üzerinden altı. on üzerinden dört. on üzerinden dört. Saf altın. on üzerinden üç. on üzerinden iki. Stara. Aa ben bunu severim. Bunu çok sevmem. O yüzden sade. on üzerinden altı. Tarih düşün. Ben hiç sevmem. on üzerinden yedi. on Tara'nın en sevdiğim kostümü. on üzerinden sekiz. En iyisi bu. Hayır, en iyi Tara kostümü. on üzerinden dokuz arkadaşlar. Tik. Ay çok kötü ses çıkarıyor. Sevmiyorum. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar bunu sevmiyorum. on üzerinden bir beş hak eder. on üzerinden bir yedi. on üzerinden iki. on üzerinden sıfır. Diyeceğim sıfır da yok. bir. Şöyle. Çok güzel bence. En güzel etik kostümüm. on üzerinden yedi. Lem. Alacağım karakter. Yani arkadaşlar bu on üzerinden biraz sade gibi. on üzerinden yedi. on üzerinden dokuz. on üzerinden yedi yani. on üzerinden sekiz. on üzerinden altı. on üzerinden üç. on üzerinden bir. on üzerinden altı. on üzerinden sokak kedisi Leon. on üzerinden bir beş olur ya. Ben Leon'un kostümü. Bibi. En sevdiğim karakter. Arkadaşlar bak bana Bibi ve Bibi ve Piper'ı editini yapabilirsiniz.
Çünkü çok güzel. Bibi. Ee, Bekçi Bibi. Ben Bibi'nin her kostümünü seviyorum. Sadece R J Bibi'yi sevmiyorum. Bekçi Bibi güzel. on üzerinden yedi. En güzel kostümü bu. on üzerinden dokuz. Lollipop Bibi. Ben de çok seviyorum bunu. on üzerinden yedi. Oyuncu Bibi. Ay en sevdiğim. En en en. on üzerinden sekiz. on üzerinden üç ya. on üzerinden dört. on üzerinden de beş. Oo! on üzerinden dokuz. Zalim Bibi'yi de çok seviyorum. Zalim Bibi de on üzerinden yedi. En havalısı. on üzerinden <laughs> yedi. Hadi bakalım. Sandy kostümleri. Ne yapıyorsun sen? on üzerinden yani arkadaşlar. Ben Sandy'yi sevmiyorum. Sandy'yi sevenler. Arkadaşlar artık saf e, saf gümüş saf, saf altına yapmayalım. Fener Sandy on üzerinden yedi. on üzerinden altı, on üzerinden dokuz. on üzerinden normal. on üzerinden beş. on üzerinden on üzerinden e, dokuz. Saf altınlara bakmıyoruz zaten. Mesela şunun saf altına ve şunun saf altına bakmıyoruz. Altın Neko B. Yok, Neko B'yi seviyorum. Altını sevmiyorum. on üzerinden yedi. on üzerinden bir. on üzerinden dört. Ay dört diyorum, yedi. on üzerinden... Aa, çok tatlıymış. on üzerinden e, yedi. on üzerinden tabii ki on. Ben bunu kostümünü çok seviyorum. on üzerinden beş. mister P. Ay, mister P değil. Normal mister P, artık şeylerine bakacağız. Arkadaşlar ben bir sonraki videoyla, videoya devam edeceğim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Abone olunduysa, like'lar atıldıysa cennette biteceğim. Bunu biliyorsunuz zaten. Tamam. Şunu arkadaşlar. Şunu da bitiriyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olunduysa, like'lar atıldıysa ve görüşürüz.